Sonbaharı uğurlarken ilk kar düşmüştü sokağıma. Uykuya sökün etmiş dalda kuşlar. Kış ayazında, karlar altında baharını bekler, düşlere dalar. Bembeyaz örtünü masumiyeti alıp götürdü beni. Sana en güzel gelinlikler giydiremediğime yandım. Ah, ah kör olası ayrılık. Hançer gibi sokuldu yüreğime. Bir ömür bitmeyecek kışlara kaldı yalnızlığın geceleri. Akarsuların coşkusu, okyanusların dalgaları dargın. Çimdiğimiz ılık pınar suları buz kesiği şimdi. Baharın çağlayan dere kenarındaki çiçekler ölgün. Yaktığım ateşim Feride ısıtmıyor artık. Üşürüm. Akşamları kurtların sinsi ulumaları korkutur beni. Damarlarımdan kanım çekiliyor. Neredesin sen? Dağ yamaçlarından kopup gelen çığ altında ezildim, ezildim, ezildim. Gönülde hicran şarkıları, domdom kurşunu delir geçer. Avazın yankılanır dağlarda. Çınlamaz mı kulakların? Mavi düş kurardık seninle. Mavi güller bahçesinde. Yıldız kaymalarını seyrederdik Ağustos'ta. Yağmur yağdığında koşardık. Sahilde kovalamacasına kırlara çıkardık. Gelincikler, papatyalar toplardım. Karlar yağıyor hatıraların üstüne. Ben, ben ölürüm. Ben ölürüm hayalinle ölürüm. Ölürüm.